Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Flutter'da Firebase dersleri serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde şuraya dört tane yan yana ekle, oku, güncelle, sil butonunu ekleyeceğiz inşallah. Bunun için arkadaşlar ne yapmıştık? Şurada bir sütunum var. dört tane text field alanı var şu paddinglerle boşlukların içinde. Bunun altına bir tane satır ekleyelim. Satır. Row satır oluyor. Tıklıyorum. Şimdi öncelikle bu satıra bir hizalama verelim. Main, M küçük olacak. Main axis alignment, e, ana eksen hizalaması ne olsun? Space evenly. Bu türler arkadaşlar eşit dağıt, rastgele dağıt, merkeze al diye. Space evenly de şöyle göstereyim. Space nokta evenly. Şimdi arkadaşlar şunları mesela baştan başlat, sondan başlat, merkeze al, aralıklı dağıt, ortada etraflıca dağıt, rastgele dağıt gibi özellikleri var. Şimdi bunu da hizalamasını da verdik. dört tane butonum olacak. Yani birden fazla çocuk değil de çocuklar. Children. Children widget diye geliyor. Widget'lara ekliyorum. Ne ekleyeceğim? Buton. Raised buton kullanabilirim. Buton türleri e, flat buton, raised buton gibi buton türleri var. Biz burada bunu kullanacağız. Tıklayalım. On pressed null tıkladığında ne yapsın arkadaşlar? Şimdilik bir şey yapmasın. Birazdan onunla ilgileneceğiz. Şöyle boş dursun. Şimdi tıkladığında bir şey yapmasın. Buna başka özellikler vereceğiz. Ne verelim? Yukarıdan başlayalım. Mesela renk verelim. Rengimiz ne olsun? Colors nokta cyan olsun. Başka şekil verelim. Shape. Bu da ne olsun? Rounded. Rounded. Rectangle border. Böyle e, köşeleri hafif yuvarlak kesikli bir buton olacak. Buna da bir ayarlamada bulunmam lazım. Ne olacak? Border radius. Bu sınırları Ne kadarlık keskinliklerde ve ne şekilde yapacağız? Bununla ilgili bir ayarlama. Border radius nokta circular yuvarlak köşeleri olsun. Bunu veriyoruz. on altılık da bir yuvarlaklığı olsun. Şimdi bir Shift Alt F ile toparlayayım kodu. Şöyle şurada satırda devam ediyoruz. Biz renk verdik, şekil verdik. Bir de text verelim arkadaşlar. Text vermek için child diyorum. Text. Ne olsun bunun ismi? Ekle olsun arkadaşlar. Bir tane text rengi vereyim. Text color, o da colors nokta white, beyaz olsun. Şimdi bir çalıştırayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buton geldi. Benim şu satırda çocuklar raised buton, burayı bir küçülteyim. Yan yana arkadaşlar satırın içinde üç tane daha buton ekleyeceğim ki dört adet buton olsun. Raised butonu kopyalıyorum. Şöyle şuradan kopyaladım. Virgül, virgüllü haliyle kopyalayayım arkadaşlar. Raised buton kopyaladım. Altına şöyle bir küçülteyim, iyice görünsün. bir, iki, üç tane buton ekliyorum. Şu da ekle değil de oku olsun. Oku. Rengi de cyan değil de red olsun. Kırmızı. Bunu da küçülteyim. İyice görünsün. İkinci butonum. Üçüncü butonuma geliyorum. Güncelle olsun. Güncelle. Bunun da rengi yine cyan değil de ne olsun? Yeşil olsun arkadaşlar. Green. Son olarak sil. Bunun da rengi cyan değil de black olsun ya da brown olsun. Şimdi bir çalıştıralım tekrardan kontrol S ile. Gördüğünüz gibi ekle, oku, güncelle, sil butonları geldi. Şimdi ben bu row'a bir de padding vereyim arkadaşlar. Şuradan seçiyorum. Gelip wrap with padding pad, padding diyorum. sekizlik değil de on altılık iç boşluk verip kaydediyorum. Şu boşluklar ayarlanıyor arkadaşlar. on altı çok oldu gibi sekiz yapayım. Bir de Şöyle bir kaydetsin. Şimdi daha iyi oldu. Arkadaşlar, şu sağdan bir sıkıntı oldu. Onu mesela nasıl düzeltebiliriz? on altılık halini nasıl kabul ettirebilirim? Şöyle bir kaydedeyim. Bakın şuradan sarı bir şey geliyor. Bu sağ tarafa bayağı bir yaslandığı için öyle oluyor. Biz şöyle bir şey yapabiliriz. Padding'i sadece üstten verebiliriz. O zaman geleyim. All değil de sağdan soldan her taraftan baskı yaptığı için, sığmadığı için öyle bir sıkıntı oldu. Only diyeceğim. Sadece nereden boşluk versin? Top, yukarıdan versin. Şimdi bir bakalım. Bakın daha iyi oldu. Şöyle bir tasarımımız oldu. Bu dersimizde bu kadardı. Şu an tıklayınca herhangi bir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.